Tarım'dan hepinize merhaba. Yeni bir günden selamlar. Bugün balya bağlıyoruz. Arpa sapı. Burası kıraç yer. Makinamız New Holland B C elli elli taş baylı iki bin yirmi iki model bir makina. İki senedir bizde makine, sıfır aldık. İki senede altmış yetmiş bin balya, belki daha fazla bağlamışızdır. Burası kendi tarlamız. doksan dekar, doksan dönüm. Biz dönüm deriz ama T D yetmiş beş ile bağlıyoruz. Ciğerli ciğerli. Uzun bir zamandır video atmıyordum. Çok yoğundum. Vaktim olmuyordu. Fazla bir vaktim olmuyordu yani. Dinlenmeye anca vaktim olduğu için video çekemedim. Biraz nemli. O kadar da olacak. Balyalarımız şu şekilde. Dönüme beş altı balya falan atmakta. Arazilerimiz biraz taşlı. Hava hortumumuz da burada. Mısır biçim videosu da gelecek. Yaklaşık bir, bir aya kadar mısırı biçeriz. Sılajlık mısır.
Bundan önce sulu yerlere bağlamıştım. Ama işte böyle video çekemedim. Seneye hirke bırakmayı planlıyorum. Çünkü her şeyin ateş pahası olduğu yerde buğdaya, arpaya hiç güzel fiyat biçmediler. Çiftçinin emeğini boşa saydılar, hiçe saydılar. Onun için ekmemeyi tercih ediyorum. Her şeyin ateş pahası olduğu yerde buğday dokuz lira, arpa yedi lira. Yani çiftçi bitti yani, çiftçiyi bitirmeye uğraşıyorlar. Konu gereği söyleyeyim. Yani dönüme iki yüz elli üç yüz kilo arası bir şey aldık biz buradan. Arpa. on kilo gübre attık. İlacı var. Mazotu var. Tohumu, gübresi. Yani her şey çok pahalı. Ama on lira seksen yedi kuruş fiyat açıklıyorlar maliyetine. dokuz lira fiyat veriyorlar. Yazık, günah yani.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha yeni videolarla karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın.